Selamünaleyküm. Bugün şu iki tarafı konik pimden işleyeceğiz. Ben bunların boylarını önceden 150'ye tamamladım. İki tarafına punta deliği deldim. Fakat bunları aynaya bağlayarak işlemek mümkün değil. İki tarafı da konik. İki punta arasında işleseniz malzeme kayar. Fazla talaş veremezsiniz. Ona tırnaklı punta kullanacağız. Daha önce de anlattığım bir videosu vardı. Yine o tırnaklı puntayı kullanacağız. Evet, tırnaklı punta ne diyecek olursanız bu. Bunun videosunu daha önce çektiydim. Bu yaylı bir şey. Şu tırnaklar sayesinde malzeme dönmüyor. Bunun aynayı söküp morsa direkt takıyoruz. Burası konik bunun. Bu tarafı. Şurayı biz CNC'de bağlayabilsin diye işledik ama şuralar hala konik. Şimdi bunu bağlayıp o parçaları işleyeceğiz. Bakın tırnaklı punta bu. Normal puntamız, gezer puntamız malzemeye basıyor. Malzeme buradaki punta ucuna basıyor. Bu yaylı. Bu yaylanarak geriye doğru gidiyor ve buradaki tırnaklara, şu tırnaklara basmaya başlıyor. Bu boşta. Bu merkezini bulunca malzeme buradaki tırnaklar malzemeye oturuyor. Bu geriye dayandığı zaman artık merkezlemiş oluyor ve bu tırnaklara oturuyor. Bu şekilde malzemeyi döndürmüyor bu tırnaklar. Bu boşta. Bunun bir önemi yok. Bu sadece malzemenin kaymasını önlüyor. Bizim için önemli olan şunun merkezlemesi. Bu yaylı. O şekilde malzemeyi işleyeceğiz. Önceden hazırlamış olduğumuz malzememizi iki tarafı boyunu tamamlayıp iki tarafına punta deliği deldik. Yerleştiriyoruz yerine. Yavaşça ilerletiyoruz. Bakın tırnak geri gidiyor. Şimdi tırnaklar yapıştı. Şimdi güzelce işleyebiliriz. RPG 7 imalatı. Uygun devri seçerseniz kağıt doğrar gibi doğrar.
Aynayla bunu işlemeniz mümkün değil. Talaş miktarı da fazla veriyorum. Görüyorsunuz, döndürmüyor. İki punta arasında bunu işleyemezsiniz. İşleseniz bile uzun sürer. Tırnaklı punta ideal. Birinci tarafı tamam. Şimdi ikinci tarafını işleyelim. Bakın tırnakların izi bu şekilde döndürmüyor.
Ne kadar da güzel olur değil mi? Büyük kolaylık.
Şuradaki sargı sizi yanıltmasın. O sadece malzemenin kaymasını engellemek için, dönmesini engellemek için. Önemli olan iki puntanın düzgün olması. Gördüğünüz gibi düz. Burada sargı olabilir. Malzemede yok. Fırından yeni çıktı, sıcak.